Kalkma vakti geldi.
Miray hayatım, çocuklar uyudu mu?
Evet aşkım, hepsi uyuyor şu anda.
Tamam, biz de birazcık karı koca televizyon izleyelim.
Evet fakir, evet, uzun zamandır birlikte vakit geçiremiyoruz. Hazır çocuklar uyumuşken beraber televizyon izleyelim. Çay demleyeyim mi, ister misin?
Yok ya, boş ver, birazcık televizyon izleyelim, sonra biz de yatarız zaten.
Arda! Arda!
He, ne oluyor? Kim var orada, ne oluyor?
Arda!
Ne oluyor aşağıda? Bu zombi başkan. Zombi başkan.
Merhaba Arda, nasılsın? Ben geri döndüm.
Zombi başkan mı, nasıl oluyor? Biz seni dün gömdük ya. Sen öldün. Anneciğim, anneciğim yardım edin. Anne, baba yardım edin. Olamaz. Anneciğim, babacığım.
Arda oğlum ne oluyor?
Anne, anne, korkuyorum, korkuyorum.
Arda oğlum ne oluyor söylesene.
Evet oğlum, ne oluyor ya?
Anneciğim, zombi başkan dışarıda.
Oğlum saçmalama. Gömdük ya zombi başkanı, öldü o.
Babacığım dışarıda, gözlerimle gördüm. Beni uyandırdı, benimle konuştu. Gidin bakın orada, tam olarak orada. Evin önünde.
Oğlum saçmalama ya. Evin önünde kimse yok. Baksana. Bomboş oğlum burası, kimse yok. Ne saçmalıyorsun sen? Oğlum zombi başkan öldü. Bak biliyorum, zombi çetesindeki zombileri gömdüğümüz için üzülüyorsun. Ama oğlum artık onları unutmamız lazım. Baksana dışarıda kimse yok, hayal gördün herhalde.
Gerçekten hiç kimse yok mu? Gerçekten hayal görmüş olabilir miyim ya?
Oğlum hayal gördün işte. Dışarıda hiç kimse yok. Az önce gittim kendim baktım. İstersen çık sen de bak.
Tamam baba, ben de bakacağım. Ama yanımda gel.
Tamam tamam, arkandan geleceğim. Korkmana gerek yok gerçekten.
Ya baba ama eminim ya. Zombi başkanı gördüm. Nasıl oluyor bilmiyorum ama zombi başkanı evimizin önünde gördüm. Hatta bana Arda diye seslendi. Gerçekten hiç kimse yok.
Demiştim oğlum sana, bak her tarafa iyice bak. Bundan sonra korkma. Zombi çetesini gömdüğümüz için biliyorum üzülüyorsun. Belli ki bu rüyalarına girmiş. Büyük ihtimal rüya gördün sen.
Evet babacım, olabilir. Galiba gerçekten rüya gördüm. Hiç kimse yok buralarda gerçekten.
Haydi oğlum artık girelim.
Tamam babacım, tamam. Öf ya, boşuna panik ettim. Her neyse, yatıp uyumak istiyorum.
Tamam, biz de annenle biraz daha televizyon izleyeceğiz, sonra yatacağız biz de.
Tamam babacım, iyi geceler size. Haydi görüşürüz. Öf ya, bir an gerçekten zombi başkanı gördüm sandım. Ama sanki gerçekti bu ya. Demek ki hayal görmüşüm. Her neyse, Hüsamettin ve Ayça uyuyor. Ben de uyuyayım artık, uyandırmayayım onları.
Ey, çok uykum var ya gerçekten.
Uyanın zombiler. Sizler de uyanın. Yardımınıza ihtiyacım var. Çıkın o mezarlardan haydi. Zombi çetesi, duyun sesimi. Yattığınız mezarlardan çıkın çabuk. Yardımınıza ihtiyacım var zombi çetesi. Kalkın.
Ne oluyor ya? Bir uyutmadınız. Ölüye bile rahat yok şurada.
Haydi uyanın. Yardımınıza ihtiyacım var zombi çetesi. Hepiniz yattığınız yerden kalktınız. Sizi çağırma sebebimi biliyorsunuz zombi çetesi. Yardıma ihtiyacımız var.
İyi de bize yardım edecek kişiyi nereden bulacağız?
Arda bize yardım edebilir. Arda'yı yanımıza çağıracağız. Haydi gidiyoruz onun evine doğru. O şu anda uyuyordur. Onu korkutmadan yanımıza çağırmamız lazım.
Ya uzak durun benden ya. Bana bak, hepinizi babama söylerim.
Arda! Arda uyan!
Ya anneciğim biraz daha uyumak istiyorum.
Uyan Arda, uyan!
Ey, ne oluyor ya?
Arda buraya bak. Buradayız.
Ne oluyor ya? He? Anneciğim olamaz.
Merhaba Arda. Nasılsın? Haydi aşağı gel. Bize yardım etmen lazım.
Tövbe bismillah. Bu sela sesi de ne? Sela okunuyor. Öldüm mü lan ben? Ne oluyor anneciğim, babacığım? Yardım edin. Yine o zombiler geldi. Mezardan çıktılar anne.
Arda ne oluyor oğlum?
Babam nerede?
Tuvalete gitti, gelir şimdi.
Yine Arda'nın sesini duydum. Ne oluyor ya? Dur bir gidip bakayım. Arda oğlum yine ne oluyor? Ne bağırınıp duruyorsun ya Arda? İşte buradasın. Ne oldu oğlum?
Ha baba sonunda geldin. Babacım dışarı bak dışarı, zombiler orada. Görüyor musun?
Vah vah canım oğlum benim. Kafayı sıyırdı iyice. Oğlum iyi misin sen?
Babacım dışarıdaki zombileri görmüyor musun? Çıldıracağım.
Oğlum ne zombisi? Dışarıda zombi falan yok. Kafayı mı yedin? Kendine gel. Bir tane tokat atayım mı?
Babacım lütfen ya. Yalan söyleme bana. Ya baba nasıl görmüyorsun dışarıdaki zombileri?
Merhaba Arda. Haydi gel dışarı.
Euzubillahimineşşeytanirracim, burada işte burada. Şuna baksana. Zombi başkanı görmüyor musun? Baba çekil oradan, öldürecek seni.
Arda oğlum kimse yok burada. Sen kafayı sıyırmışsın. Artık zombi çetesini unut. Miray yarın Arda'yı bir psikoloğa götürelim.
Evet fakir ya, şuna baksana. Zombileri gördüğünü iddia ediyor.
Evet aynen öyle.
Baba nasıl görmüyorsun ya? Asıl siz kafayı yemişsiniz. Gözünüzün önündeki şeyi görmüyorsunuz.
Oğlum kendine gel artık. Bak bir tane patlatacağım şimdi suratına. Kendine gel. Git yat uyu. Haydi çık. Zombi falan yok burada bak.
Etrafta hiçbir şey yok. Neredesiniz zombiler? Çıkın ortaya. Arda'yı korkutmayın, gidin buradan. Gördün mü oğlum, hiç kimse yok.
Babacım, görmüyorsunuz siz. Tamam öyle olsun. Yukarı çıkıyorum. Ama eğer ki benim başıma bir şey gelirse sizin yüzünüzden, bana inanmadığınız için.
Arda, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Defol git buradan zombi başkan. Öldün sen. Hayır, sen gerçek değilsin.
Evet oğlum, gerçek değil onlar. Haydi git yat uyu sen. Orada hiç kimse yok. Sen hayal görüyorsun.
Tamam, gerçek değil onlar. Gidiyorum yatıyorum ben. Gerçek değilsiniz siz. İnanmıyorum, gerçek değil onlar. Yatacağım uyuyacağım. Evet, gözlerimi kapatacağım ve yatacağım uyuyacağım. Haydi bakalım.
Arda aç gözünü. Arda buradayız biz, aç gözünü.
Hayır, gerçek değilsiniz siz. Siz hayalsiniz.
Arda buradayız, yardımına ihtiyacımız var dostum. Aç gözünü ve gel. Mezarlığa gel Arda.
Hayır, mezarlığa gelmek istemiyorum.
Arda uyan diyorum sana, uyan.
He? Ne oluyor? Olamaz. Cam kırıldı. Hayır, hayır, hayır. Gerçek olmasa nasıl cam kırılacak? Cam kırıldı işte. Beni mezarlığa çağırıyorlar. Lan gitsem mi acaba? Çok korkuyorum. Gideceğim, gideceğim. Evet. Gidiyorum. Yüzleşme zamanı geldi. Bakalım benden ne istiyormuş? Bu zombiler anlarız şimdi. Geliyorum zombiler, geliyorum. Ne istiyorsunuz benden? Yeter artık zombiler. Öldünüz siz. Ne istiyorsunuz? Neden hep beni çağırıp duruyorsunuz mezarlığa? Geldim işte mezarlığa. Ne istiyorsunuz? Olamaz. İşte mezarlık açık. İşte hiçbir zombi yok mezarında. Hepsi gitmiş. Evet, babama bunu gösterirsem bana inanabilir. Evet evet, babam bana inanabilir.
Arda haydi gel aşağı dostum. Aşağı gel, yardım et bize.
Hayır, aşağı gelmem olmaz. Aşağı gelip ne yapacağım?
Arda gel aşağı dostum, haydi. Yardımına ihtiyacımız var.
Ya beni aşağı çağırıyorlar. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ne diyorsunuz siz ya, ne diyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden zombiler? Lütfen rahat bırakın beni. Bırakın beni, gidiyorum.
Arda eğer ki gelmezsen hepimiz öleceğiz Arda.
Siz zaten ölüsünüz. Ne saçmalıyorsunuz siz? Siz zaten ölüsünüz zombiler. Sizi biz gömdük. Mezarlarınız bunlar. Siz ölüsünüz. Saçmalamayı kesin artık. Gidiyorum ben eve.
Arda aşağı in, her şeyi anlatacağız sana. Haydi in aşağı dostum. İn şu aşağı.
Tamam. Tamam iniyorum. Tamam. Nasıl ineceğim? Tamam iniyorum. Geliyorum aşağı. Söz verin bir şey yapmayacağınıza.
Söz veriyoruz Arda, gel. Biz senin dostunuz.
Tamam geliyorum. Haydi bakalım aşağı inelim.
Öf ya, televizyon izleyecek keyif de kalmadı. Ne oluyor bu Arda'ya ya?
Fakir istersen bir yukarı git bak. Şu anda uyuyor mu, ne yapıyor?
Tamam tamam. Ben gidip bir bakayım. Doğru söylüyorsun Miray. Arda'nın durumuna çok üzülüyorum. Zombileri unutamıyor tabi. Zombi çetesi çünkü bizim yakın dostumuzdu. Onları gömünce de böyle üzülüyor işte. Her neyse sessiz olayım da uyanmasın. İşte burada. Canım oğlum benim. Uyu uyu.
Tamam, uykuya dalmış. Umarım rüyasında kabus falan görmez. Uyu canım oğlum benim. Biz de yatalım artık ya. Benim de çok uykum geldi. Miray hayatım. Haydi sen de yukarı gel, yatıp uyuyalım artık.
Tamam fakir, geliyorum.
Haydi hayatım, ben yatıyorum.
Tamam tamam, ben de geliyorum hemen.
Çok uykum geldi ya. Bir an önce yatalım da yarın da erkenden kalkarız.
İşte geldim. Sesimi duyan var mı? Zombiler neredesiniz? He? Bu kapı nereden çıktı? Zombiler neredesiniz? Bu gülme sesi neydi? Zombiler!
Arda gel dostum, buradayız. Labirentin sonuna gel.
Ya bak korkutuyorsunuz beni. Neden böyle yapıyorsunuz? Neredeyseniz çıkın işte, gelin yanıma.
Arda gel dostum, buradayız. Korkma gel.
Tamam tamam. Geliyorum. Ses verin bana. Labirentin sonunu bulmam lazım. Çok korkuyorum. Ben ne ufacık çocuğum. Neler yapıyorsunuz siz böyle? Neden buradasınız? Siz nasıl benimle konuşuyorsunuz? Anlamış değilim. Ama geleceğim, konuşacağım sizinle. Neredesiniz?
Buradayız Arda, gel.
He? O ses neydi? Kim var orada? Kim var diyorum? Kim var orada?
Arda boş ver o sesleri. Sen benim sesime gel.
Tamam geliyorum zombi başkan. Geliyorum. Yolun sonuna ulaşmam lazım. Ses ver, neredesin? Zombi başkan, neredesiniz? Lütfen bir şey söyleyin. Sesimi duyuyor musunuz? Hey! Ses verin zombiler.
Arda uyan. Arda oğlum lütfen. Hüsamettin, Arda neden uyanmıyor oğlum?
Babacım çünkü Arda şu anda ölüler diyarında.
Ne? Ölüler diyarında mı?
Evet babacım. Dün ben uyuyordum ama olanları duydum. Zombi başkan falan gelmiş.
Evet oğlum. Arda sürekli zombi başkanı gördüğünü söylüyordu.
Zombi başkan!
Merhaba Arda, nasılsın? Ben geri döndüm.
Zombi başkan mı, nasıl oluyor? Biz seni dün gömdük ya. Sen öldün. Anneciğim, anneciğim yardım edin. Anne, baba yardım edin. Olamaz. Anneciğim, babacığım.
Arda oğlum ne oluyor?
Anne, anne, korkuyorum, korkuyorum. Zombi başkan dışarıda.
Oğlum saçmalama. Gömdük ya zombi başkanı, öldü o. Baksana. Bomboş oğlum burası, kimse yok. Ne saçmalıyorsun sen?
İşte babacım, aslında zombi başkan gerçekten geldi. Ama sadece sen göremiyordun. Arda her şeyi görebiliyordu. İstersen baba dünkü kamera kayıtlarını incele. Kamerada her şey gözükür. Ölüleri görebilirsin kamerada.
Gerçekten mi?
Evet babacım.
Tamam tamam. Ben gideyim, bir Kerem komiserin evinde kamera var. Oradaki kameraları inceleyeyim. Bakalım gerçekten zombi başkan gelmiş mi dün anlarız. Kerem komiserin evindeki kameraları incelemeye gidiyorum. Arda nereye gitmiş olabilir ya? Nereye? İşte Kerem komiserin evinde kamera var. Kerem komiserden rica edeceğim. Kameraları inceleyeceğim. Bakalım Arda nereye gitmiş görürüz bu sayede. Evet haydi bakalım. Kerem komiser aç kapıyı. Benim fakir.
Fakir geldi.
Bir kapıya bakayım. Geldim fakir, geldim. Ne oldu fakir?
Kerem komiser, kameraları incelemem lazım lütfen.
Tamam fakir, incele de ne oldu?
Kerem komiser soru sorma, çok önemli. Acilen incelemem lazım.
Tamam gel gel. İşte kamera kayıtları şurada olacaktı. Gel fakir. Tam olarak buradaydı. Evet burada. Al fakir, bu ekran sayesinde kamera kayıtlarını inceleyebilirsin.
Sağ ol Kerem komiser, işte aldım. Bakalım Hüsamettin'in dediği gibi ölüleri kamera sayesinde görebilecek miyim?
Ne diyorsun fakir sen, ne ölüsü?
Dur Kerem komiser, hemen inceleyelim. Buradan hangi kamera olabilir? Üçe bakalım. İşte üç işimizi görür. Evet, tam olarak buradan geçmiş olabilirler. İkinci kamera bu evin içi, bu değil. Dördüncü kamera işte tamamdır, bu kameralar işimizi görür. O da ne? Zombi başkan bu. İşte gidiyor. Zombi başkan. Şuna baksana, gerçekten zombi başkanı görüyorum. Kamera sayesinde gözüküyor. Şimdi geri gidiyor. Allah Allah ya. Dur dur. Hemen üçüncü kameraya geçeyim. Evet işte bu. Zombi başkanı görebiliyorum kamera sayesinde.
Fakir bir şey soracağım. Sen neye bakıyorsun şu anda? Zombi başkan öldü. Ne saçmalıyorsun?
Evet Kerem komiser, zombi başkan öldü. Ama dün gece bizim evimize geldi.
Ne? Ne diyorsun fakir? Nasıl gelmiş olabilir?
İstersen al kendin bak kamera kayıtlarına. Burada her şey gözüküyor. Ben kamera kayıtlarını incelemeye devam edeyim. Dur be. Bakalım Arda'ya ne olmuş anlarız şimdi. Bakayım Arda'yı görebilecek miyim? Dörde bakalım tekrar. Şu an etrafta hiçbir şey gözükmüyor. İşte Arda'yı görüyorum. O Arda değil mi? Evet evet Arda. Ama mezarlığa doğru gitti, gördüm.
Fakir, ben de bakmak istiyorum.
Al Kerem komiser sen bak. Ben korkunç büyükannenin yanına gidiyorum. Her şeyi ona anlatacağım. Bakalım bana yardım edebilecek mi? Belki korkunç büyükanne bana yardım edebilir. Evet evet. Çabuk hemen korkunç büyükannenin evine gitmek istiyorum. Arda mezarlığa doğru gidiyor. Ama o Arda değil, Arda'nın ruhu. Korkunç büyükanne bence bana yardım edebilir. Hemen evine gireyim. Acaba nerede? Kesin burada, kesin. Haydi bakalım açalım şurayı. Korkunç büyükanne aşağıda mısın? Büyükanne beni duyuyor musun?
Gel fakir gel. Ne oldu?
Sana bir şey sormam lazım.
Gel sor evladım, aşağıdayım.
Tamamdır, geliyorum. Büyük anneye her şeyi anlatacağım. Bakalım büyük anne Arda'nın nereye gittiğini bilecek mi? Her neyse. Büyük anne neredesin?
Gizli bölgeden geç. Yatak odasındayım.
Tamamdır. Sanırım burada. Büyük anne neredesin ya?
Gel gel buradayım. Tam da yatmaya hazırlanıyordum.
Büyük anne bir şey sormam lazım.
Ne oldu evladım, sor bakayım.
Korkunç büyük anne, Arda dün geceden beri uyuyor, hala uyanmadı. Kamera kayıtlarını incelediğimde Arda'nın ruhunu gördüm. Mezarlığa doğru gidiyordu.
Olamaz. Mezarlıktan birisi onu çağırmış olmalı.
Evet evet, zombi başkan falan dün bizim eve gelmiş. Arda geldiğini söylüyordu ama ben ona inanmadım.
Büyük ihtimal Arda şu anda ölüler diyarında.
Ölüler diyarına nasıl gideceğim?
Mezarlığa git ve mezarlığın içine gir evladım. Arda'yı kurtarmanın tek yolu bu.
Mezarlığın içine girersem Arda'yı oradan çıkartabilir miyim?
Evet, Arda ile ilk önce konuşman lazım. Onu oradan çıkartabilirsin. Ama fazla vakit geçmeden hemen git. Tamam büyükanne, çok sağ ol. İyi de Arda ölmedi. Neden o mezardan çıkıp geri gelmiyor ki? Evladım, mezarda on beş dakikadan uzun süre kalırsan bir daha mezardan çıkamıyorsun. Sen git zaten görürsün. Tamam büyükanne, gidiyorum. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Haydi bakalım. Şurayı da kapatalım. Evet. Arda'yı kurtarmaya gidiyorum. Bakalım Arda'yı mezardan kurtarabilecek miyim? Büyükanne yardımcı oldu ama asıl önemli olan konu Arda'yı o mezarlıktan çıkartmak. Şurayı kapat. İşte bu kapandı. Şimdi doğru mezarlığa. Çabuk çabuk çabuk. Arda'yı mezarlıktan çıkartmam lazım. Mezarlıkta on beş dakika üstü kalırsam bir daha mezarlıktan çıkamazmışım. Benim de buna dikkat etmem lazım. Herhalde Arda on beş dakika üstü kaldı ve bir daha mezarlıktan çıkamadı. Evet geldim. Zombi başkanı tam olarak buraya gömmüştük. Bakalım. Evet, zombi başkan yok. Şuna baksanıza. Zombi başkan nerede? Yok arkadaşlar. Diğer zombilere bakayım. Diğerleri de yok. Gördünüz mü? Hemen bu mezarlığa girmem lazım. Zombi başkanın mezarı. Haydi bakalım. Kır kır kır. Hemen aşağı inmem lazım. Tamam güzel. Nasıl ineceğim? Burayı da kıracağım galiba. Haydi kırmaya çalışayım. He! Ne oluyor? Olamaz olamaz olamaz. Burası bir asansörmüş. Nereye gidiyor burası ya? Orada bir yer var. Bir kapı galiba. Tamam. on beş dakikam var galiba. Korkunç büyükanne öyle dedi. Bu ne? Dikkat! Mezar kapıları on beş dakika açıktır. on beş dakika sonra içeriden çıkamazsan mezarda kalırsın. İşte büyükannenin dediği şey burada yazıyor. Herhalde Arda on beş dakika içinde mezardan çıkamadı ve içeride kaldı. Arda'yı kurtarmam lazım. Evet, bir kapı var burada. Tamam. Ee şimdi ne yapacağım? Burası çok korkunç ya. Korkuyorum. on beş dakikam başladı bile. Nasıl geçeceğim buradan? Nasıl? Arda oğlum, beni duyuyor musun Arda? Yok, buradan geçiş yok. Nasıl ileri gideceğim? Acaba gizli bir şalter mi var? Gizli şalter nerede ya? Nasıl geçeceğim buradan? Burada bir meşale var. Kesin gizli şalter bu, kesin. Deneyeyim bakalım açılacak mı? İşte! O da ne? Orada bir şey var. Bunlar ne böyle? Arda oğlum sen misin? Arda sen misin? Yok, bunlar Arda'ya hiç benzemiyor. Hayır hayır hayır. Bunlar ne böyle? Mezar bekçileri mi? Olamaz ya. Mezar bekçileri nereden çıktı? Nasıl geçeceğim ben karşıya? Ne yapacağım ben şimdi? Hayır, lütfen izin verin. Lütfen geçmeme izin verin. Kesin burada gizli bir kapı var. Gizli kapıyı bulursam hemen o gizli kapıya girebilirim. Zaten bunların boyu çok uzun. Kapıdan geçemezler büyük ihtimal. Bekçiler lütfen izin verin lütfen. Geçeyim, izin verin. Olamaz ya. Tek geçiş yeri burası büyük ihtimal. Başka geçiş yeri yok ki. Her neyse. Koşarak karşıya doğru gideceğim. Büyük ihtimal gizli kapı karşıda. Yani şu ana kadar full düz geldik baksanıza.
Birinci kapı buradaydı. İkinci kapı burada. Üçüncü kapı da büyük ihtimal karşısıdır. Evet aynen öyle. Haydi bakalım bir, iki, üç. Olamaz olamaz olamaz, bırakın beni lütfen. Lütfen geçmem lazım. Hayır bırakın beni. Heh, tamam. Güzel güzel geçtik. Şurayı kapat da gelmesinler. Zaten boyları kocaman, gelemiyorlar. Her neyse, burası neresi? Bu ne böyle? Arda! Arda oğlum! Arda beni duyuyor musun Arda? Olamaz Arda, nasıl kurtaracağım oradan? Şuna bakın arkadaşlar. Tüm ölen zombiler burada. Arda da burada, zombilerin arasında. Hello Neighbor var. Siren kafa. İşte siren kafayı da öldürmüştük. O da burada. Tüm ölen herkes burada ya. Kedi zombi, Freddy zombi, robot zombi, zombi başkan hepsi burada. Arda oğlum kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım? Şurada bir şey var. Ne yazıyor burada? Ölenlerle konuşmak için düğmeye bas. Sohbet süresi maksimum bir dakika yazıyor. Güzel. Ölülerle konuşabiliyorum düğmeye basarak. on beş dakikanın dolmasına da az kalmıştır. Hemen hızlıca konuşayım. İlk önce hangisiyle konuşsam? Arda ile konuşacağım. Evet, düğmeye basalım. He? Arda! Arda oğlum geliyorum Arda. Kurtaracağım seni.
Babacım lütfen kurtar beni buradan. Burada kaldım, mezarlıkta kaldım. Çıkartman lazım baba beni.
Nasıl çıkartacağım oğlum bilmiyorum ki.
Babacım ben de bilmiyorum. Lütfen çıkart beni buradan lütfen.
Canım oğlum benim, kurtaracağım seni. Merak etme. Seni kurtarmanın bir yolunu elbet ki bulacağım.
Tamam baba, güveniyorum sana. Haydi babacım.
Tamam oğlum. Ne yapacağım şimdi? İşte konuşma bitince düğmeye bas. Bitti. Arda ile konuştum işte. Bu mezarlıkta kalmış. Her neyse, şimdi zombi başkanla konuşalım. Basalım düğmeye. Zombi başkan, işte buradasın. Neden Arda'yı mezarlığa çağırdın? Neden?
Fakir çünkü Arda bizi buradan kurtarabilir diye düşündüm. Ama Arda da mezarın içinde kaldı. on beş dakika içinde çıkmadığı için burada hapsoldu. Sakın sen de hapsolma fakir. Kaç dakikan kaldı?
Bilmiyorum. Bir herhalde bir beş on dakikam vardır daha.
Tamam fakir. Dikkatli ol, tamam mı? Sakın sen de burada kalma.
Tamam tamam. Ben şimdi Arda'yı nasıl kurtaracağım buradan?
Bilmiyorum fakir. Bunu öğrenmen lazım. Tekrar buraya gelip Arda'yı kurtarman lazım. Sakın on beş dakikayı geçirme.
Tamam tamam. Şimdi ben sıradakiyle görüşmeye gidiyorum. Haydi bakalım. Düğmeye basalım. Zombi başkanla da konuştuk. Şimdi kimle konuşsam ya? Kim yardım edebilir bana? Siren kafa. Aslında Siren kafa yardım edebilir. Dur bakalım, Siren kafa ile konuşalım. Siren kafa.
Fakir, benim en büyük düşmanım.
Bana yardım et Siren kafa lütfen.
Sana neden yardım edecekmişim? He? Söyle bakayım. Beni öldürdüğün için mi?
Siren kafa, sen bunu hak ettin. Eğer ki bana yardım etmezsen senin için kötü olur.
Ne yapacaksın ha? Beni yine mi öldüreceksin? Ben zaten bir ölüyüm fakir. Bana hiçbir şey yapamazsın.
Tamam tamam. Ya bak Siren kafa, lütfen bana yardım et. Hem belki seni de buradan çıkartabilirim.
Gerçekten mi?
Evet evet gerçekten. Eğer ki bana yardım edersen seni buradan çıkartabilirim.
Tamam. Nasıl yardım edeceğim söyle bakayım.
Oğlum Arda mezarlıkta hapsoldu. Onu buradan çıkartmam lazım. Nasıl çıkartabilirim?
Bunu bilmiyorum fakir. Bunu kendin bulacaksın. Arda'yı buradan çıkartmak çok zor. Hatta imkansıza yakın. Mezar bekçileri bekliyor. Onlar çok güçlü. Asla Arda'yı salmazlar. Bana yardım et lütfen, seni de kurtaracağım. İnanmıyorum sana fakir. Ama yine de yardım etmeye çalışacağım. Mezar bekçilerinin işini bitirmen lazım. Mezar bekçilerini öldürdükten sonra Arda'yı nasıl çıkartacağım? Baksana, Arda ile konuşmak istiyorum ama bu duvarı geçemiyorum. Görünmez duvar var burada. Bu duvarı geçemezsin. Çünkü bu duvarın arkasına sadece ölüler geçebilir. Yani benim de duvarın arkasına geçmek için ölmem mi lazım? Aynen öyle. Ama ilk önce mezar bekçilerinin işini bitir. Tamam tamam. Çok sağ ol. Evet evet. Güzel fikir. Siren kafayla konuştum. Ona bir söz verdim. Bana yardım ederse onu da çıkartacağım dedim. Ben sözümün her zaman arkasında dururum. Bana yardım etti ve siren kafayı da buradan çıkartmaya çalışacağım. Arda oğlum, kurtaracağım seni, hiç merak etme. Şu anda beni duymuyorsun biliyorum ama elimden geleni yapacağım. İlk önce mezar bekçilerinin işini bitirmem lazım. Daha sonra da benim de ölmem lazım. Nasıl öleceksem. Dur bir kara zombiyle de konuşayım. Kara zombi, işte buradasın. Fakir, ne istiyorsun? Neden geldin buraya? Burada da rahat bırakmıyorsun. Öyle bir halini hatırını sormaya geldim. Bu güzelmiş ya, ölülerle konuşuyorum resmen. Fakir, senden öyle nefret ediyorum ki seni öldüremediğim için çok pişmanım. Beni asla öldüremezsin kara zombi. Oraya gelirsem gösteririm gününü. Bu tarafa asla gelemezsin. Çünkü ölüler o tarafta, canlılar ise bu tarafta durur. Bu görünmez cama asla geçemezsin. Hak ettiğin yerdesin. Buradan asla çıkamayacaksın. Görüşme bitmiştir. Evet, son kez Arda ile konuşayım. Onu kurtaracağımı söyleyeyim. Arda oğlum.
Babacım, sana sarılmak istiyorum. Ama bu görünmez camlar bize engel oluyor.
Merak etme oğlum, kurtaracağım seni oradan. Bir yolunu öğrendim. Siren kafa bana yardım etti.
Nasılmış baba, nasıl kurtaracaksın?
Benim senin yanına gelmem için benim de ölmem gerekiyormuş.
Hayır baba, sakın.
Oğlum yapacak bir şey yok. Seni kurtarmanın tek yolu bu. Yoksa seni oradan çıkartamam.
Babacım, öldükten sonra peki nasıl canlanacaksın bir daha?
Bilmiyorum oğlum. Hiçbir fikrim yok. Ama merak etme. Yarın tekrardan yanına geleceğim, tamam mı? Olamaz, çok az sürem kaldı. Baksana sirenler çalmaya başladı. Ben artık gidiyorum.
Tamam babacım, seni burada bekliyor olacağım. Lütfen beni bırakma.
Asla bırakmam oğlum, asla. Yarın görüşürüz. Evet, artık buradan çıkayım. Sirenler çalıyor, yoksa ben de burada kalacağım. Bırakın beni mezar bekçilere. Merak etmeyin, sizin işinizi bitireceğim. Ama şimdi değil, şimdi çıkmam lazım. Bırakın beni, geçeceğim. Olamaz. Tamam güzel. Şurayı da kapat. Evet. Hemen yukarı çıkmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hemen mezardan çıkmam lazım. Çok az vaktim kaldı. Hadi asansör, daha hızlı lütfen, daha hızlı. Daha hızlı tırmanmıyor mu ya bu? Haydi haydi haydi. Son beş saniyem kaldı. Olamaz. Çıkmam lazım buradan. dört, üç, iki, bir ve... Oh tamam.
Tamam güzel. Şurayı da kapatalım. Evet tamamdır. Arda ile konuştum. Şimdi onu oradan çıkartmak için benim de ölmem lazım. Ama ilk önce mezar bekçilerinin işini bitirmem lazım. Tekrar büyükannenin yanına gidiyorum. O bana yardım edebilir. Onun sihirli güçleri var. Aslında Hüsamettin'in de sihirli güçleri var ama korkunç büyükanne bu işlerden daha çok anlıyor. Haydi bakalım hemen büyükannenin yanına gideyim.
Canım oğlum benim, Arda'm benim. Sen tek başına ne yapıyorsun ölüler diyarında? Kaç kere diyeceğim sana ölüler diyarına gitme diye.
Anneciğim ne zaman öyle bir şey dedin ya?
Hüsamettin demedim ama demem mi gerekiyor yani? Ölüler diyarında ne işi var? Her neyse, Arda'yı kurtarabileceğiz mi?
Merak etme anne, Arda abimi kurtaracağız, hiç merak etme.
Umarım oğlum, umarım. Arda'yı eğer ki kurtaramazsak ben ölürüm. Heh, işte kafasını hareket ettiriyor. Şuna bakın.
Evet anneciğim, kafasını hareket ettirebilir. Hatta seni de duyabilir.
Gerçekten mi?
Evet ama biz onu duyamayız.
Arda oğlum kurtaracağız seni, hiç merak etme. Fakir dışarıda elinden geleni yapıyor. Kurtaracağız oğlum seni.
Biliyorum canım annem benim, biliyorum. Sizi duyuyorum. Keşke siz de beni duyabilseniz.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.